Arkadaşlar, bugün sizlere Mayıs ayının H, Hatay'ın H'si yorumumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hanenizden birinin e, bir rütbe alma olayına girişecektir. Yani bir yükselme var. Devlet kapıyla alakalı bu işlerine adım atmış oluyor. Sonuç olumlu. Evet, yine ince uzunlu kısalı yollarınız var. Çok temiz, ferah. Ayrıyeten uzaktan bir bayan bir erkek misafiriniz gelecektir. Ama bunlar da e, hayırlı, gelecek olan hayırlı gelen misafirlerdir. Evet, yine bir e, hane içerisinde bir komşu olur, bir topluluk olur, bir yerde hane içerisinde bir dedikodunuz yapılmıştır arkadaşlar. Ama eninde sonu, sonunda o yapılan yerdeki dedikodu sizin kulağınıza gelecektir. Tabii ki siz de karşıdaki kişinin hakkını vereceksiniz. Evet, bir e, haneye sevinçli bir haber gelecek. Ayrıyeten hane içerisinde yine bir sevinçli olay yaşayacaksınız. Çok güzel. Bu evliliğe giden yol olur. İş e, hayatındaki yol olur. Yani çok güzel sonuçlu e, sonuç elde edeceksiniz. İleriye dönük yapacağınız işlerinizde engeliniz yok. Engelleriniz vardı ama tek tek onları artık kaldırıyorsunuz. Yeni bir güne, yeni bir hayata başlama zamanı geldi. Evet, önümüzdeki aylarda çok güzel yeniliklere adım atacaksınız. Bu iş hayatı olur, aşk hayatı olur. Böyle bir e, yıldız e, yıldızlarınızda böyle bir yükselme olacak arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz. Evet, yine uzak, ne uzak ne yakın, orta bir yerde e, bu duygusal anlamda yaşamış olduğunuz ilişkiden bir kopukluk olmuş ama bu erkek e, bir müddet sanki yanınızdan uzaklaşmıştır ama sonuçta e, bu kişinin haberini alacaksınız. Yani bu kişiyle uzun zamandır görüşmüyorsunuz ama bu kişinin de haberini alıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar, hanenizde yine bakın nazarlar var, böyle e, Kur'an yazıları falan çıkmış. E, olabilir dışarıdan herhangi bir okutulmuş veya bir bir şeyler hanenize girmiş olabilir ama e, siz yine de e, güzel evlerinizi dediğim gibi, önceki yorumlardaki dediğim gibi sirkeli suyla bir şeyler yapın. Çünkü bu şeyde oldukça e, Kur'an yazıları çok çıkmış. Özellikle haneler içerisinde Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazılarınızın ev içerisinde e, zamanı zamanına uymuyor. Tartışma, kavga, bereketsizlik, sıkıntı, huzursuzluk, ağırlık hepsi var içerisinde. Bu böyle bedeninize bile işlemiş. Sürekli vücudunuzda ağırlık, e, yani e, rahatsızlık veren böyle bir e, harekettesiniz. Arkadaşlar şu e, harflerinizi ben sıralayayım önceden. Evet. E, K, S, M, H, Y. En son harfimiz olarak da arkadaşlar N. Niğde'nin N'si. Evet. Bu saydığım harflerden uzaktan hasret çekmiş olduğunuz kişiden hem haber alacaksınız hem kendisi gelecektir. Ayrıyeten ee, hanenizin dışında iyi niyetli olmayan kişiler var. Onlara çok dikkat etmeniz gerekecek. Diğer harflerimizden ise birkaç yerden e, haber, yani daha önceden bir e, söz vermiş kişilerden bir haber alacaksınız. Mesela örnek vereyim, biriyle konuştum ben. Hani bu işini, senin bu işini yapacağım veya bunu yapacağım diye söz verilmiş ve o kişi de sözünde durarak o işini yapacak. Hepsi olumlu, sıkıntı yok. Ama e, etrafınızdakilerine oldukça çok dikkat etmeniz gerekecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü Mayıs ayımızın H harfini yorumunu da burada tamamlamış oldum. WhatsApp'tan bana kişisel bakım için e, baktırmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar e, kişisel bakımımız ücretlidir. Onun için e, baktırmak isteyenler WhatsApp'tan bana ulaşabilirler. Sevgiler, saygılar, teşekkür ediyorum.